Hepinize selamlar arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Korona testi yaptırmaya gidiyorum arkadaşlar. Burada test yeri var. Randevu aldım. Gideceğim randevuyla. Testimi yaptırayım bakalım ne var ne yok. Çünkü eğer koronaysak işe gitmek yasak bizde. Onun için gidelim bakalım neler olacak. Ah, şöyle sakin yollardan. Kimseye temas yok. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, testimizi yaptırdık. Maalesef korona negatif. Yani korona değilmişiz. <laughs> Ne güzel kaytaracaktık ya. <laughs> Değilmişiz arkadaşlar. Akşam arabayı kötü yere park ettim. Ceza yok ama millet engelleyebilir de. Gideyim şimdi çekeyim şeyden. Ee, yerini değiştireceğim. Tam köşede yani birisi sürttürebilir. Onun için eh, gidelim değiştirelim. Görüşeceğiz. Ah, arkadaşlarım, arabamıza oturduk. Ne yapıyoruz? Gezmeye gidiyoruz. <laughs> Dersem inanmayın, tabii gezmeye gitmiyoruz. İşimize gidiyoruz abi. İşimize gücümüzdeyiz yani. Derdimiz ekmek parası abi. Ekmeğimizin peşindeyiz. Şu, şuradan çıkalım yavaş yavaş, hem konuşalım değil mi? Yani her iki işi bir, işi bir arada yapabiliriz. Gene dilim sürçtü, özür diliyorum. Her iki işi bir arada yapabiliriz yani, o potansiyel var. Şimdi şöyle dönelim. Arabanın yerini değiştirmiştim. Aynen abi. Biraz kusura bakmayın. Yani kesiliyor konuşmam. Sakata gelmeyelim şimdi konuşacağım diye. Bak amcam üstüme sürüyor. Neyse geçti. Şimdi arkadaşlarım, hatta ben şöyle yola çevireyim. Öyle konuşalım. Evet. Benim de gözümü almamış olsun. Nasıl görüntü iyi herhalde böyle. Aynen. Bizim oradan gidelim yavaş yavaş. Siz de hem dışarıyı seyredin. Ah, şimdi çalışmak zorundayız. Niye? Çünkü po- testimiz pozitif çıkmadı. Negatif çıktı. Negatif olduğu için işe devam. Yırtamadık çalışmaktan. <laughs> Neyse, daha iyi oldu arkadaşlar. Yoksa şeyi nasıl yapacaktık? YouTube videoları nasıl hazırlayacaktık bütün gün evde? Yani başka türlü video olmaz abi. İçerik olması lazım. Ha var, öyle yapanları var. Mesela bir şey var. Kent Hayatı diye bir karı koca var Azerbaycan'da. Adamlar milyon takipçisi var. Abi bir, bir gram konuşmuyor. Yani bir kelime konuşmuyorlar. Ama yaşadıkları yer var ya, muhteşem bir yerdeler, böyle bir vadinin ortasında adamlar böyle bir şey yapmışlar. Sağdakine yol vermek zorundayız. E hadi kardeşim, zevkini alma işte, hadi yürü.
Neyse geçti. Bu muhteşem bir doğada adamlar her şeyi abi şeyle yapıyorlar. Yani öyle makine falan yok. Satırla adam kıyma yapıyor etten. Kesiyor, budu koparıyor böyle. Var mı? Durduk şimdi lambada konuşabiliriz. Yani adam öyle bir şey yapmış. E, onun şeyi o. Yani adam öyle bir konu oluşturmuş. Bayağı da bir takipçi izliyor ama doğası muhteşem. Şimdi bir gün <laughs> seyrettiğim bir teyze var benim. Dedi ki ben de, de öyle yapacağım <laughs> dedi. Herhalde konu bulmakta zorlanıyor. Uyanıklık yaptı. Abi ne yaptı teyze? Ufak bir konteyner evi var. Gidiyor bulaşıkları yıkıyor. <laughs> Köpeğini şöyle bir seviyor. Ondan sonra gidiyor öyle dışarıya bahçeye şöyle bakıyor böyle. Ondan sonra hiçbir kelime konuşmadı. Baktı ki <laughs> olacak gibi diye düştü hepsi yeredenler. Vazgeçti o şeyden. Abi herkesin konsepti ayrı. Benim konseptim bu. Otobüs üzerine. Mesela şeyde e, ben şu gene çevireyim. Mesela benim tatil videosu arkadaşlar, ben çok yoğun ilgi olur diye şey yaptım, düşündüm. Abi en az <laughs> seyredilen videolarımdan bir tanesi. Yani benim en çok seyredilen videolarım bu genelde otobüs hakkında konuştuğum videolar yani. Onun için yani siz beni biraz yönlendiriyorsunuz. E şimdi ben yazın yani Mart'ın yirmi beşinden itibaren tatile gideceğim diyorum. Ben şimdi kara kara <laughs> düşünmeye başladım. Yani abi yoksa bizi kimse seyretmeyecek mi orada video yüklediğimiz zaman? Yani aklıma o geliyor. Dur çevireyim şimdi tekrar. Abi seyretmeyeceğiz beni. <laughs> Ya abi vallahi korkmaya başladım. Yani o kadar büyük planlarım vardı, şeylerim vardı. Vallahi inşallah seyredersiniz. Tırstım yani <laughs> sizden açıkça söyleyeyim. Tamam o videolarımız olacak da. Dedim hani enteresan olur. Hep aynı şeyleri çekmeyelim. Neyse bakalım göreceğiz artık arkadaşlar. Ne yapalım? Ee, durumlara göre hareket edeceğiz. Olmazsa tatilde de otobüs kullanırız artık. Ne yapalım ya? <laughs> Neyse sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Geldik, arabamızı park ettik. Dışarı park ettim. Çünkü sabah benim e, işim bittiği saatte çok otobüs çıkıyor. Yani bayağı bir zorluk çık çıkarım şeyden. E, garajdan dışarı çıkarken de biraz zorluk çekebilirim de. Dışarıda yer buldum. Dışarı park ettim. Şimdi zaten otobüs hemen buradan alacağız. Garajın yakınında yüz on alacağız. Oscar Helenheim'e doğru gideceğiz. Gidelim bir garaja, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ondan sonra da işimize bakacağız arkadaşlar. Gittiğimiz yolu. Otobüsün girdiği yer bizim garaj zaten. Oraya gireceğiz. Oraya girdikten sonra da biraz kantinde otururuz. Arkadaşlar varsa sohbet ederiz. Daha vaktimiz var. Yani her seferinde de hemen gelir gelmez. Zaten bir yarım saat önce geliyorum zaten de. Bugün de hızlı geldim.
Neyse arkadaşlar görüşeceğiz. Ben bir gireyim içeriye. Ya, geldik içeri kantine. Arkadaşlar göstereyim, burası bizim garajın kantini. Şurada kahve alacağım. Şöyle görüyorsunuz işte. Şuradan kahve çekeceğim elli kuruşa. Şu elli sente. Kapatayım. Kazıklandık arkadaşlar bakın. Kahveye bak. Yarım. Makinem bozuk bilmiyorum. Şimdi içeceğim bakayım tadı nasıl. Anam rezil. Gitti para kırk beş sent. Ah, arkadaşlar burası bizim kantin işte. Genelde Almanlar yiyor burada. Yemek çantada düştü. Şöyle kaldırayım. Pek bize hitap eden yemekler yok arkadaşlar burada. Pek de düşünmüyorum. Aslında o kadar Türk şoför var burada. Onlara hitap edecek bir şey yok abi. Yiyeceksen ekmek arası yumurta yapıyor. <laughs> Onun dışında yiyecek bir şey yok. Bir de şey gibi çalışıyorlar. Fabrika gibi. Şurası bakın. Kepenkler açılıyor. Şurada şey var bir de. Bayağı bildiğiniz fabrika gibi çalışıyor yani. İki saat servis yapıyorlar. Sonra dönüyorlar. Şurada olacak açılış saati. Şeye çıkıyorlar. Molaya çıkıyorlar. <laughs> Ne yapıyorlarsa molada. Ulan restoranda hiç mola mı olur? Bir dakika dur bakayım. Heh. Aynen. Bakın. Pazartesiden Cuma'ya kadar altı ile yedi arası. yedi otuzdan dokuz kırk beşe kadar. on otuzdan on üç kırk beşe kadar. Yani diğer zamanlar mola yapıyorlar. Çok yoruluyor arkadaşlar. Vallahi abi. Hiç bizim, yani bizimle alakası olmayan bir millet bunlar. Gerçekten. Yani yemekleri zaten beğenmiyorum ben. Yemem yani kolay kolay. <laughs> Pek şey gelmiyor bana. Lezzetli gelmiyor. Neyse ben kahvemi içeyim. Dandik kahvemi. Para verdik, içeceğim artık. Onu ne olursa olsun içerim. <laughs> Dermişim. Yok ya, içilecek gibi, içilmeyecek gibi değil yani. İçiliyor da. Vakit geçer. Hayal kırıklığı oldu. Kimseyi göremedik. Arkadaşlardan. Dedim belki bir iki kişi olur, hani sohbet ederiz. Oturacağız boş boş abi, yapacak bir şey yok. Neyse görüşeceğiz arkadaşlar otobüs alırken. Çıktık kantinden otobüse doğru gidiyoruz. Bir arkadaşı gördüm, Hırvat. Belinden tatilde sakatlanmıştı adam. Ölümden döndü. Onunla biraz sohbet ettik. İyi bir arkadaş. Öyle abi işte görüyorsun iş arkadaşlarım. Zamanla böyle diyaloglar kuruluyor. Ondan sonra ben hemen hızlı geçeyim. Otobüs geliyor. Şöyle amcam nasıl geliyor bak. Şöyle geçelim yavaş yavaş. Yürüyelim. Aynen. Aynen. Aynen buraya giriyorlar işte arkadaşlar. Bizim garaj.
Biz de gidiyoruz şöyle. Otobüsü alma. Evet arkadaşlar. Şimdi göresiniz diye şey yaptım. Garajı gördünüz. elli metre ileride zaten otobüs durağı var. Zaten şeye doğru gideceğiz. Oscar Herenheim. Yani bu tarafa doğru gideceğiz. Şeye doğru, Hersali'ye doğru değil. Dün de buradan size göstermiştim burayı. Biz karşı şu ışık yanan yere gidiyoruz. Karşı taraf. Oradan gelecek otobüs. Kaç dakikamız var? Bakalım. Daha, daha beş dakikamız var. Neyse, otobüs gelirken de bir çekeriz. Şu yoldan. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Yani buradan yok, oradan gelecek. Şöyle şuradan gelecek. Tam net olsun diye şöyle göstereyim. Şöyle şuradan alacağız otobüsü. Böyle bu tarafa gideceğiz. Yukarı doğru. Şöyle. Şu yol hafif yokuştur böyle, görüyorsunuz. Gidelim şöyle. Şöyle. Otobüs şuradan gelecek. Biz de burada değişim yapacağız. Evet arkadaşlar. Kapatalım. Aynen. Görüyorsunuz. O taraftan geldik. Burası Adana Platz'a gidiyor. Evet abi. Şurada park var. Şurada arkada. Burada şöyle bir yüksek bina var. Şöyle. Öyle. Görüşüyorsunuz, geliyor. Erken geldi ya. Bu saatte daha aslında daha vardı vakit. Aynen, Mercedes. Gelen arkadaş.
Evet arkadaşlarım, neredeyiz? Ersale'deyiz. Burayı biliyorsunuz. Burada otobüs durağı burası. Şöyle göstereyim. Karşı taraf. Ana aküm de bitiyor. Tüh, doldurmadık. Arkadaşlar karşı taraf e, Teknik Üniversite. Şöyle. Burası zaten otobüs durakları biliyorsunuz. Anam kötü olacak ya. Arkadaşlar inşallah bakayım yedek akü varsa, doldurma şeyi vardı aslında. Eğer o varsa doldururum. Vallahi iyi olur. Yoksa sakata geleceğiz. Şurada U S B yerleri var. Oradan doldururum tahminim. Bakalım yapabilecek miyim? İnşallah olursa iyi olur. Yoksa bugünkü program yattı. Neyse. Artık bir dahaki şeyde, e, turda şu köprü altı çocuklarını çekerim size. Geçerken görürsünüz. O evsizler var vallahi fena arkadaşlar. Burada birkaç tane yerde var öyle gruplar halinde kalıyorlar. Size daha önce çekmiştim onu. Gene gösteririm. Gene muhabbet ederiz. Bugün muhabbet e, Muhammed kardeşimi yazmış bana. Sağ olsun, teşekkür ederim. on sekiz yaşındamış. Otobüs şoförü olmak istiyormuş. Beni memnun ediyor. Böyle birilerine örnek olabilmek. Arkadaşlar ben gençlere tek bir şey söylüyorum. Burada eğer beni dinleyenler varsa, bu işi yapmak istiyorsanız gençler, yaşınız dolar dolmaz ilk önce bir B ehliyeti yapın. Normal araba ehliyeti yapın. Çünkü bu eli, araba ehliyetini yapmadan bu ehliyeti al, direktman otobüs ehliyeti yapamıyorsunuz. Onun için bir ilk önce cebinizde şey olsun. Normal araba ehliyeti olsun. Bir de şunu diyorum arkadaşlar her zaman. Bu dünyada iki tür insanlar var. Bir yönetenler, bir de yönetilenler. Yönetenler de olmak istiyorsanız, yönetilmek istemiyorsanız koyun gibi, e, sizin bu, burada fazla bir seçeneğiniz yok. Sizin yap, sizin üstünüze düşen okula gitmek, üniversite falan okursanız zaten yönetenlerin başında oluyorsunuz. Yani yönetici oluyorsunuz direktman. Ama eğer bir mesleğiniz olursa, e, mesleğinizde yükselirseniz gene yönetenlerden olursunuz. Ama vasıfsız olmayın arkadaşlar. Yani bir ya meslek yapın ya okuyun, vasıfsız olmayın. Allah korusun yani ben en çok üzüldüğüm konu o gençlerde vasıfsız eleman gidiyorlar, e, kahvelerde çalışıyorlar, büfelerde çalışıyorlar, ga- gazetecilerde çalışıyorlar. Çok az paraya onu bunu karnını çekiyorlar. E, hiçbir yerde dikiş tutturamıyorlar arkadaşlar. Bak bunu böyle aklınıza yazın. İlla ki bir meslek yapın yani. Hangisi olduğu önemli değil. Otobüs şoförü de olmak zorunda değilsiniz. Önemli olan meslek yapmanız sizin. Bunu söyleyecektim. Neyse görüşeceğiz arkadaşlar. Neyse doldurduk biraz şeyini, e, aküsünü şey yapabilir. Yoksa bitiyordu abi. Ne oldu ben de bilmiyorum. Bugün doldurmadık herhalde. Unuttum doldurmayı. Onun için neresi bitiyordu Allah'tan şu şıklara ne var bakın.
Görüyorsunuz değil mi? Doldurma kablosunu aldım. U S B yeri var. Oradan şey yapabiliyoruz. Doldurabiliyoruz yani. Bu yeni otobüslerde bu şeyler var yani, güzellikler. Abi her şeyin yenisi güzel demek ya. Tabii ki her zamanki gibi olmazsa olmazımız çay var içersen. Çay içiyoruz abi. Oh, çayımızı aldık abi. Çay varsa mutluluk var. Neyse kapatayım, görüşeceğiz. Evet abi, çayımızı doldurduk. Biraz şöyle kendimize çevirelim. Ya şu parmak yok mu? Şu parmak var ya. Şu parmağa yüz oluyorum ya. Neyse heh, böyle iyi. Arkadaşlar saatinize. Oh ne güzel biliyor musunuz? Vallahi yani. Tam zamanı, çay zamanı. Abi kahve falan hikaye ya. Çayın yerine hiçbir şey tutmuyor. Gerçekten. Of ne konuşacağız bugün ya? Bugün de fazla bir şey konuşmuyorum. Bakışalım böyle arkadaş. <laughs> Sen sus gözleri konuşsun diyor yani. Arkadaşlar hakikaten ya mevzu bulmak zor ya. Ne konuşacağız? Siz anlatın biz dinleyelim bir seferde yani hep biz anlatıyoruz bunu. Arkadaşlar neyse giderken şimdi biraz yolları çekeriz. Şurada kardeşler var, köprü alt çocukları. Onları geçerken görürsünüz. Yolları biraz çekeriz. Bir arkadaş hastası yolları <laughs> söylemiştim size. Evet abi geldik Oscar Helenheim'a tekrardan. Buraya son gelişim. Bundan sonra Hersala'ya gidiyoruz, Zoo'ya. Oradan da şöyle sakin bir yer burası zaten. Şuradan şey gidiyor. E, yüz on beş gidiyor. En son oradan gideceğiz arkadaşlar. X on gidiyor oradan. iki yüz seksen beş buradan böyle dönüp gidiyor. Yani böyle bir yer burası. Tam böyle köşede. Burası metro istasyonu demiştim size daha önce herhalde. Ee, öyle arkadaşlar. Yani başka anlatacak bir şey yok. Ha, çayımız var. İkinci bardağı doldurduk. Onu içiyoruz sıcak sıcak. Dakikamız ne kadar kalmış? Bir şey kalmamış. Şimdi ötecek. Onun için fazla konuşacak bir şey. Ne yapalım? Kapatalım. Görüşeceğiz. Evet geldik Wittenbergplatz'a. Şimdi N üç ile başlıyoruz. Göstereyim. Otobüsümüz gördüğünüz gibi N üç oldu. Mexico Platz. Şahane otobüsü. Wi-Fi de var. Vallahi bayağı bir rahat ettim bugün. Burası Wittenbergplatz metro istasyonu arkadaşlar. Şurası içeriden giriyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Burası meşhur K D V binası.
Burası böyle büyük bir merkezlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, şurada bir kazık dönerci var. Yedim, hiç de hoş değildi. Bir de çok yani eğer bu tarafa geliyorsanız ondan yemeyin. <laughs> Vallahi hiç beğenmedim arkadaşlar yani. Hiç beğenmedim ve fiyatlar da acayip fena. Yani bayağı zorluyorlar insanları. Neyse, devam edeceğiz. Daha bitmedi arkadaşlar. Hiçbir şey bitmedi daha. yüz onu bitirdik. Şimdi N üçe başlıyoruz. İki tur mu ne bu var. Ondan sonra yüz on beş var en son. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Ne yaptık? <clears throat> yüz onu bitirdik. N üçü bitirdik. Şimdi sıra geldi <clears throat> yüz on beşe. Şöyle göstereyim size. Burası Rathaus Zehlendorf. Burası Rathaus. Belediye oluyor arkadaşlar. Belediye binası. yüz on sekiz burada bekliyor. Sabah ilk turuna çıkacak. Biz de yüz on beş bunu kullanacağız. Böyle bir merkezi bir yer burası. Şöyle. Buradan fırına malzeme indiriyorlar. Şöyle sakin bir yer. Şurada bir kilise var. Şöyle. Bizim bir on beş dakikamız var burada. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Bir şey kalmadı. Oh, yarın bu hat komple var. Bugün yarım sürüyoruz. Yani buradan aşağı yukarı bir on on iki dakika falan kısa burası. Bizim süreceğimiz bu hat. Görüyorsunuz ne kadar kalmış? on altı dakika. Şey on beş dakika. Evet arkadaşlar. Buradan Mansfeld'e gidiyoruz. Mansfeld'den dur şeyi açayım. Işığı. Mansfelder Strasse'den bitiyoruz arkadaşlar. Oradan yani garaja gideceğiz direkt. beş dakikalık yer yani oradan. Şimdi şeyi, şeyi anlatacağım size. Wittenbergplatz'tayım arkadaşlar. Dedim ki bir on beş dakika, şey yirmi dakikam vardı. Dedim bir gözlerimi kapatayım. Şöyle koltuğu falan aşağıya bakın. Bu koltuk çok güzel. Böyle arkaya çekiyorsun. Bir de şuradan şöyle yatırıyorsun. Şöyle oh böyle var ya ne kadar rahat biliyor musun bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Diz mesafesini falan. Da arkaya çektim. Yani bayağı bir yani bayağı bir yer oluyor insana. Rahat rahat böyle şey yap. E, yat. Dinlen. Dedim bir gözlerimi dinlendireyim.
Çekmişim böyle koltuğu falan. Rahat rahat tam dalacağım böyle, kapattım gözümü. Baktım bir tane cinsin biri geldi. Cama vuruyor. Bizde de böyle yazıyor aslında direkler. Dedim ki bak dedim ileride dedim durak dedim, buradan durak, yolcu almıyoruz. Alman. E, ileriden bineceğim dedim. Daha aşağı yukarı yirmi dakikam var, gelmişim zaten. Baktı suratım öyle. Ben de kafayı koydum tekrar. Dedim herhalde gider. Tam böyle şey yaptım. E, otuz saniye geçmedi. Baktım tık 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 gene vuruyor. Ya dedim ne istiyorsun dedim. Görmüyor musun dedim, orada yazıyor dedim. E, Ruha, Ruha pauza dedim. Yani orada bir şoförü rahatsız etmeyin de yazıyor dedim. Ondan sonra bir dakika diyor bana, bilmem ne diyor falan. Ondan sonra dedim ki hadi <clears throat> bakayım ne istiyor bunun, karın ağrısı ne? Açtım kapıyı. Dedi ki e, ben dedi şuraya gideceğim dedi. Nasıl gideceğim? Ya sinir etmiş zaten beni. Dedim ne bileyim ben nasıl gideceğim kardeşim dedim ya. Git dedim, nasıl gidiyorsan git. Git dedim, durakta dedim tabelalar var, git bak. Nasıl gideceğini görürsün dedim orada. Bütün duraklar yazıyor. Bir sürü hat geçiyor. Ya okey dedi. Tamam dedi. E, o zaman bana dedi taksi çağır dedi. Ben- <laughs> Olur dedim. Otelde rezervasyon yapayım sana dedim. Vas dedi dedim. Ne vas dedim ya. Sen dedim ne zannediyorsun dedim ya. yüz on sekiz seksen miyiz biz dedim, öyle şey yapıyoruz. Anlamadım. <laughs> Dedim burası dedim aranan numaralar değil dedim. Git dedim. Kendin dedim. Durdur dedim taksici şuradan geçerken. İstedim taksi gelsin. Ben, ben dedim ne alaka dedim, ben sana geleceğim taksi ayarlayacağım dedim ya. Ondan sonra var ya beni sinir etti. En son gönderdim, bana hayatı sorgulattı adam ya. Öyle cinsler var abi. Geceliğin de işte bunlar. Geceleyin böyle manyak manyak tipler. Ama nasıl kokuyordu biliyor musun? Üf. Yani içki kokuyordu yani, öyle şeyinden değil de. E, evsizler gibi değil de. Pislikten değil. Bu içkiden kokuyordu böyle. Sanki şey içmiş yani. Benzin içmiş gibi böyle. Acayip bir koku. Ondan sonra neyse gönderdim. Durağa en sonunda böyle bir, ama bütün molamı yedi benim yani. Dinlendiremedik gözlerini. Ondan sonra gitti oraya. Sonra gene, gene, gene benimle gelmedi. <laughs> Sözde gelecekti benimle. Neyse işte öyle arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Buradan bir şey kalmadı ya. dört yirmi sekiz. Zaten beşi beş geçe yani otuz beş dakikamız var. otuz beş dakika sonra bittik. O yönden iyi yani. İnşallah bugünkü videoyu beğenirsiniz. Bakalım ne olacak. Bayağı bir konuştuk bugün ya. Car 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 sanki mevzu da yok. Öyle konuştuk. Neyse görüşeceğiz arkadaşlar. <laughs> Evet. Başardık. Bugün de geçti. Çıktık şeyden, Betriebshof'tan. Yani garajdan çıktık. Göstereyim. Gidiyoruz. Garaj burası. Şuradan da görebilirsiniz. Bir dakika dur. Aynen.
Çıktık abi. Bugün de bitirdik. Arabaya gidelim. Ne yaptık? Arabamıza bindik. Evet abi. Şuradan dönelim. Otobüsler gelmeden geliyorlar. Aynen geliyorlar abi. Neyse şunu açayım. Ne yapıyoruz? Kemere takalım, ötüyor yoksa. Evet. Arkadaşlar bu herhalde öyle tahmin ediyorum. En uzun videomu çektim. Zannedersem. Çünkü ben de buradan kaçayım. Lambaya beklemeyelim. Tahminim en uzun videomu çektim. otuz dakikayı geçti herhalde. Öyle tahmin ediyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir yani. Çekebildiğimiz, yani yapabildiğimiz kadar yapıyoruz arkadaşlar. Yani yapamıyorsak da kusurumuza bakmayın. Arkadaşlarım fazla uzatmayın. Zaten yani Hint filmi gibi olmasın. Bu kadar yeter herhalde. <laughs> Size iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Hadi hepinize canı gönülden selamlar.